Herkese merhaba, ben Alper. Bugün sizlerin karşısına para kazandıracak yöntemlerle çıktım arkadaşlar. Bu uygulamaları tek tek sizlere sıralayacağım. Siz de isterseniz bunları tek tek araştırarak daha detaylı şekilde bu yöntemler üzerinden para kazanabilirsiniz internetten. Öncelikle arkadaşlar sizin hangi konuda tecrübeniz olduğu, hangi konuda yeteneğiniz olduğu çok önemli. Hangi konuda yetenekli olduğunuzu öncelikle bilirseniz buna göre hareket etmeniz çok kolay olur. İnternet üstünde, sosyal medya üstünde para kazanma konusunda en önemli etken bu bence. Ben şu an bu videoyu izlediğiniz YouTube'a içerik üreten birisi olarak aynı zamanda aslında bir televizyon kanalının sosyal medyasını yönetiyorum. Yani aynı zamanda ben bir sosyal medya yöneticisiyim arkadaşlar. Sizlere faydalı bilgiler verebilmek için kameranın karşısına geçtim. Yaklaşık dört beş aydır sizler için içerik üretiyorum. Şimdi sizlere daha fazla konuyu uzatmadan hangi yöntemlerle internetten para kazanacağınızı anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Birinci yöntemimiz benim de mesleğimden bahsettiğim gibi sosyal medya yönetimi. Sosyal medya yönetimi konusunda eğer merakınız varsa ve yeteneğiniz varsa, işiniz haricinde, okulunuz haricinde eğer vaktiniz kalıyorsa ve sosyal medyaya meraklıysanız bunun üstüne daha fazla düşerek kendinizi geliştirerek sosyal medya konusunda eğer bir sayfanız varsa, yönetiyorsanız hali hazırda ya da bazı sayfaların gelişiminde, büyümesinde faydanız olduysa bu gelişimlerinizi göstererek sosyal medya yönetimi konusunda diğer kanallarla işbirliği yapabilirsiniz. Aynı zamanda oralarda çalışabilirsiniz. Yani bu meslek üstünden de para kazanabilirsiniz benim şu anki yaptığım gibi. Halihazırda böyle bir sosyal medya işiniz varsa ek işler kendinize bağlayarak diğer sayfaları yöneterek de para kazanabiliyorsunuz. Benim de çevremdeki birçok arkadaşım hem kanalların sayfalarını yönetiyorlar, ajansların sayfalarını yönetiyorlar hali hazırda çalışan olarak. Aynı zamanda ekstradan da diğer sayfaları yöneterek bu şekilde ek gelir sağlıyorlar kendilerine ve güzel kazançları var arkadaşlar. Bu yöntem gerçekten sizin de işinize yarayabilir. Bir diğer yöntem ise bu videoyu izlediğiniz YouTube kanalı arkadaşlar. Kendinize bir YouTube kanalı açarak eğer kurgu montaj üstünde bir tecrübeniz varsa ya da merakınız varsa, kendinizi geliştirmek istiyorsanız ya da bu konuda bir bilgi sahibiyseniz YouTube sayfası açarak kendi YouTube kanalınızı büyütüp bu şekilde de para kazanabilirsiniz. Yaklaşık ayda belki yirmi beş otuz bin lira kazanan çevremde arkadaşlarım var. Bu da gerçekten onlar için gerçekten iyi bir kazanç oluyor. Siz de bu yöntemi de düşünebilirsiniz. Bilgi sahibi olduğunuz konuyu anlatarak, takipçi kasarak bu şekilde de izlenmeler üstünden para kazanabilirsiniz YouTube'dan. Bu da bir diğer yöntem arkadaşlar. Bir diğer para kazanma yöntemi ise arkadaşlar Photoshop. Photoshop başlı başına gerçekten size internetten para kazandıracak bir uygulama arkadaşlar. Eğer merakınız varsa ya da hali hazırda Photoshop kullanıyorsanız, kendinizi geliştiriyorsanız gerçekten güzel işler alıp güzel paralar kazanabilirsiniz. Udemy üstünden dersler verebiliyorsunuz. Eğer gerçekten iyi bir seviyedeyseniz tabii ki bunu yapabiliyorsunuz. Birinci para kazanma yöntemi bu Photoshop'ta. İkinci para kazanma yöntemi ise ajanslarla anlaşma yaparak, tabii ki bunun için kendinize bir portfolyo hazırlamanız lazım. Yani bir Tasarım çizelgesi hazırlamanız lazım. Tasarım geçmişi hazırlamanız, tasarım C V'si hazırlamanız lazım. Öyle söyleyeyim. Bu C V'lerinizi şirketlere ileterek, tasarımlarınızı, daha geçmişteki tasarımlarınızı ileterek onları kendinize iş ortağı yapabilirsiniz. Bu şekilde şirketlere de Photoshop'lar tasarlayarak onların üstünden de internet üstünden yani para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Photoshop programı gerçekten birçok sektörde işinize yarıyor. Grafik tasarımcı olup da zaten hali hazırda bir iş yerine girip grafik tasarımcı olarak da çalışabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Photoshop programı gerçekten internetten para kazanmak için her türlü işinize yarayacak. YouTube kapağı tasarımı yaparak bile para kazanabiliyorsunuz. Photoshop'u mutlaka aklınızda bulundurun. Benim de geçmişte bir dönemde sardığım bir mevzu var arkadaşlar internet üstünden para kazanmada. Earn to play, yani oynayarak kazan. Bazı uygulamalar, bazı oyunlar size oynadıkça para kazandırabiliyor. Bu oyunlar üstünden kazandığımız N F T'leri satarak para kazanabiliyoruz. Bu Earn to Play oyunları da araştırmanızı tavsiye ediyorum. Ben de birkaç oyundan Decathlon gibi, Sandbox gibi bu uygulamaları karıştırdım ve gerçekten bu uygulamalar üstünden de para kazanan arkadaşları birebir gördüm, gözümle şahit oldum arkadaşlar. Earn to Play oyunları da araştırmanızı tavsiye ediyorum. İnternet üstünden para kazanmanın bir diğer yolu da bu uygulama. YouTube demişken kurgu montaj olayını da unutmayalım. Eğer kurgu montaj meraklısıysanız ve bilgi sahibiyseniz başka insanların videolarında kurgu montaj yaparak video kazanabilirsiniz. Bunun için de aynı şekilde yaptığınız kurgu montajlarla beraber kendinize bir sayfa oluşturursunuz Udemy'de ve Udemy üstünden alarak kurgu montaj işlerini bu işleri teslim ederek para kazanabilirsiniz. Bu da bir diğer yöntem. Son olarak eğer müziğe merakınız varsa ve evde kendiniz müzik yapabiliyorsanız, müzik programlarını karıştırıyorsanız yaptığınız bu müzikleri internette telif hakkını da vererek satabilirsiniz ya da uygulamalara yükleyerek telif üzerinden para kazanabilirsiniz. Bu müzikleri kullanan insanlar sizlere belli bir ücret ödüyorlar arkadaşlar programlarda. Bu yöntem tabii ki de en sona bıraktım. Çünkü bu yöntem biraz zorlu bir yöntem. Bahsettiğim bu yöntemler yeri gelir işiniz olur, yeri gelir ek işiniz olur ve sizlere güzel paralar kazandırır arkadaşlar. Bu bahsettiğim para kazanma uygulamalarından hiçbirisini bilmiyorsanız YouTube üstünden zaten dersler alarak bunları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, Photoshop ve kurgu montaj için pek çok arkadaşımızın kanalı var ve bu kanallar üstünden sizlere ücretsiz şekilde dersler veriyorlar. Bu dersleri alarak bir şekilde para kazanmaya kolaylıkla başlayabilirsiniz. Umarım internetten para kazanmak isteyen herkes bu videodan faydalanır. Eğer videomu faydalı bulduysanız sizler de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla bu videoyu da paylaşarak onların da internetten para kazanmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.